Hasan Sabbah'ı anlatmak zor, onu söyleyeyim. Çünkü kendisi çok güçlü ve çok köklü bir ideolojiden besleniyor. Şia ideolojisinden İslamiyet'in erken dönemlerine kadar giden bir ideoloji bu. Ve bu ideoloji Hazreti Ali ve evladının geleneğini temsil ediyor aslında. Peki Hasan'ı farklı kılan neydi derseniz Selçuklular döneminde yaşıyor olması ve Şia'nın masumiyet prensibinin biraz daha dışına çıkarak, o da imamın masum olduğuna inanıyordu ama yöntem olarak çok farklı bir sürecin içerisine sokması Şia'yı. O da bir suikast örgütü meydana getirmesi. Yani hançerle korku imparatorluğu oluşturmak ama muazzam bir yapı kurmak. Yani üsttekinin alttakini tanımadığı ya da bir alttakini tanımadığı, kendi içerisinde piramitvari bir yapı oluşturan bir sistem kurması ve dailer veya fidai denilen propagandacılar vasıtasıyla aleni olarak propaganda yapması ve kendi propagandalarına karşı çıkan bilim adamlarını, devlet adamlarını, vezirlerini, alimleri suikastle ortadan kaldırması ve çok geniş bir süreç içerisinde de bir korku imparatorluğu meydana getirmesi. Hasan Sabbah'ın en temel hususiyeti. Biraz kendisinden bahsedelim isterseniz. Çünkü Şia'nın içerisinde de farklı gruplar var. Özellikle altıncı İmam Cafer'den sonra Şiilik ikiye ayrılmıştı ve bir on iki imamcı ya da İsna Aşeriye Şiası dediğimiz bir anlayış devam etti Şia'nın içerisinde. Fakat İmam Cafer'in oğlu İsmail'in yolundan gidenler, babası tarafından onun imam tayin edildiğini düşünenler tarafından da yedi imamcı ya da bizim İsmailiye dediğimiz bir Şiilik e, oluşturuldu. Fatımi Devleti, yani Mısır'da Kahire merkezli olarak kurulan Fatımi Devleti ve uzun vadede Hasan Sabbah'ın temsil ettiği düşünce de siyasi ve kültürel yapı da aynı şekilde bu İsmailiye'nin uzantılarıydı. Orta Çağ'da İsmailiye çok daha güçlüydü, onu da söyleyelim. on iki imamcı Şia ise kendini biraz daha geri planda, daha pasif bir propaganda izlemeyi tercih etti. Hasan Sabbah köken olarak Yemenli. Aslında eskiden Yemen'de kurulan Himyeriler diye bir devlet vardır. Bu devletin soyundan geldiği söylenir. Tabi ataları zaman içerisinde önce bugün İran'da hala Şiiliğin en önemli merkezlerinden birisi olan Kumşehir'e yerleşmişler. Ardından yine Hazreti Ali'nin yönetim merkezi olan Küfe'ye yerleşmişler. En nihayetinde Rey'e gelmişler. Babası da Ali bin Muhammed ismini taşıyor babası. Şia'nın önde gelen isimlerinden birisi. Ama Hasan dediğim gibi bunların hepsini yöntem olarak değiştirecek. Çünkü bu Şia'nın ciddi anlamda köklü bir ideolojisi ve taraftarları vardı. Ve İslam dünyasında Emevilerle başlayan Şiilikle mücadele biraz boyut değiştirerek Abbasiler zamanında, hatta bizim Selçuklular zamanında da devam etti. Yani bu dediğim kol Selçuklular Abbasi hilafetiyle yakın ilişki içerisine girdiler ve Sünni dünyanın temsilcileri oldular. İşte bu bağlamda Şii dünya artık siyaseten kendisine hayat bulma ihtimali kalmayınca farklı bir metodun içerisine girmek zorunda kaldı. Ama bununla birlikte Hasan Sabbah bu Şia ideolojisinin net ve somut temsilcisi de değil. Yani ne kastediyorum? Yani köken olarak referans aldığı Fatımi halifeliğine karşı da isyan edecek ve bir mücadele başlatacak. İleride Hasan Sabbah'ın kurduğu ve Haşhaşiler olarak bildiğimiz yapılanma Sünni devlet adamları ve alimler kadar Şii devlet adamlarını ve alimleri de ortadan kaldıracak. Böylece Şia'nın içerisinde çok daha marjinal, çok daha sert ve kendine has bir yapının kurucusu da olmuş olacak Hasan Sabbah. İşte tabii onun hikayesi nerede başlıyor? Babası ona ilk eğitim veriyor. Şiilikteki kurallardan birisi şu: felsefeyi bileceksiniz. Yani İslam dünyasında Şii kültürün içinden geliyorsanız felsefeyi bilirsiniz, mantığı bilirsiniz, hikmeti bilirsiniz. Yani dünya üzerindeki bütün literatüre bir şekilde hakim olmaya çalışan, ilmi yönü çok öne çıkmış bir yapı olarak düşünün. Ve bugün bile Şia'nın içerisinde bu tip bilimlerin oldukça revaçta olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla babasının daha oğluna çocuk yaştayken felsefe, kelam ve mantık öğrettiğini görüyoruz. Ve bu süreç içerisinde de Hasan Sabbah on yedi yaşına kadar aslında babasının da mensup olduğu İmamiye Şiasına bağlı. Fakat çok parlak ve çok başarılı bir talebe olarak öne çıkıyor. Onun hayatını ne değiştiriyor? bin yetmiş iki yılında Irak başdaisi İbn Attaş isminde bir Şii başdai var. O Rey'e geliyor ve babasıyla görüştüğü zaman, Ali bin Muhammed'le görüştüğü zaman Hasan Sabbah'ın yeteneklerini keşfediyor. E, diyor ki bu çocuk bu şehirde kalmamalı. Bunda müthiş bir potansiyel var ve doğrudan doğruya Mısır'a gitsin bu. Fatımi halifesinin, o zaman halife El Mustansır ismini taşıyor. O dönemdeki Fatımi halifesi Mustansır'la görüşsün ve bilgisini ve becerisini daha ilerletsin. Tabii bunu buraya gittiğiniz zaman, yani Hasan için Mısır'a gitmek demek artık İmamiye Şiasından çıkıp İsmailiye'ye geçmek anlamına da geliyor. Ve gerçekten Mısır'a gidiyor Hasan Sabbah. Burada Halife Mustansır'la görüşüyor. Halife onu çok beğeniyor. Ciddi anlamda destekliyor ve uzun vadede Horasan'da kendi adına propaganda yapabilme yetkisi veriyor ona. E, bu önemli. Yani Şia'da doğrudan doğruya halife tarafından bir kişiye bir temsil yetkisinin verilmesi çok önemli. Onu söyleyeyim ben size. Tabii ki Hasan'ın konumunu güçlendiriyor. Hilafet nezdindeki konumunu güçlendiriyor. Fakat bir kriz ortaya çıkacak. Hiç beklenmeyen bir kriz. Halife Mustansır'ın iki tane oğlu var. Birisi Nizar, diğeri de Mustali. Ahmet Mustali olarak biliniyor. Ne sorun var derseniz, halife artık yaşlanmış, ömrünün son demlerini geçiriyor. Halifeden sonra kim halife olacak? Yani dolayısıyla da Şii dünyanın baş imamı kim olacak? Bunun bir tartışması yapılıyor. Hasan Sabbah Nizar'ı destekliyor. Büyük oğul olduğu için.
Ve doğal olarak da aslında büyük oğlun biraz önceliği var. Fakat bir vezir var. Bedrül Cemali ismini taşıyor. Fatımi veziri. Bedrül Cemali de Ahmet Mustali'yi destekliyor ve burada Hasan Sabbah eleştirilerini çok sert bir şekilde dile getirince hapse atıyorlar Hasan Sabbah'ı. Yani Bedrül Cemali hapse attırıyor. Bir süre sonra bir rivayete göre sürgüne gönderiliyor. Bir rivayete göre de Hasan Sabbah kendisi hapisten kurtulacak, kaçacak, İskenderiye'den bir gemiye biniyor ve bir daha dönmemek üzere Mısır'ı terk ediyor. Ve İran'a geliyor, İsfahan'a. Burada propaganda faaliyetlerine başlıyor. Bir süre sonra da özellikle hala mecusi kültürün çok baskın olduğu, devletin müdahale etmekte zorlandığı Deylem gibi dağlık bölgelerde propaganda arayışının içerisine girdiğini görüyoruz ve ciddi anlamda taraftar topluyor kendisini Hasan Sabbah ve tabii ki İslam dünyasında İran'ı o dönemde Selçuklular yönetiyor. İsfahan dediğimiz yer, Hasan'ın gittiği yer aslında Sultan Melikşah'ın başkenti ve Selçukluların da başkenti ve Selçukluların muazzam bir veziri var, Nizamül Mülk. Yani neredeyse yirmi yıl boyunca devleti yönetmiş, ikinci adam olarak yönetmiş, Sultan Alparslan'ın vezirliğini yapmış, Sultan Melikşah'ın oğlu gibi büyütmüş ve vezirliğini yapmış kudretli bir devlet adamı. Anında tehlikeyi sezecek, bu hareketlenmenin farkına varacak ve Hasan Sabbah'ı takibata başlatıyor. Hasan Sabbah en nihayetinde bölgede Şia'nın en güçlü temsilcisi haline gelecek ve Rudbar denilen bölgede Kartal Yuvası veya Alamut dediğimiz bir kaleyi hileyle ele geçiriyor ve burada, burası merkezli, meşhur Alamut merkezli, çok roman yazıldı bu konuda biliyorsunuz. Emin Maluf'un Semerkant'ı bu konuda muhteşem bir romandır. Hasan Sabbah'ı anlamak açısından herkese tavsiye ederim. Burada dört Eylül bin doksan yılında Nizârî-İsmaili Devleti'ni kuruyor. Yani Nizar'a bağlılığını açıkça ilan eden, Nizar'ın halife olması gerektiğini düşünen, bunu propaganda haline getiren bir yapıyı kurmuş oluyor Hasan Sabbah ve bu yapıyı kurduktan sonra da gençler bin doksan dört yılında Mustansır ölünce iş iyice karışacak. Yani Hasan bin doksanda Nizar adına hareketi başlattı ama henüz halife hayattaydı. Halife öldükten sonra Bedrül Cemali Mustali'yi resmen halife yapınca Hasan da artık otomatik olarak Fatimi Şia ideolojisinin, yani Mısır merkezli ideolojinin de ötekileştirdiği bir adam. Geldiği coğrafyada da ötekileştirilen birisi. Bu sefer o ne yapıyor? Muhteşem bir örgüt oluşturuyor. Cennet vaat ediyor kendisine katılanlara. Mesela adama diyorsun ki uçurumdan, yani kalenin uçurum, at surlardan kendini diyorsun, hiç düşünmeden atıyor aşağıya. Bunu verirken müthiş bir beyin yıkama ya da beyin kontrolü gerçekleştiriliyor. Bazen buna mankurtlaştırma da deniyor. Ne derseniz deyin ama ciddi bir cennet vaadinin olduğu söyleniyor. Ama bu başlı başına yeterli değil. Yani bir insana haşhaş içirmeniz, esrar vermeniz, uyuşturucu vermeniz veya cennetle vaat etmeniz sonuç almanız açısından yeterli değil. İşte Hasan Sabbah'ın geliştirdiği bir ideoloji var. Buna biz yeni davet diyoruz ve işin rengi bu.
Aslında burada yeni davette birkaç örneğini ben söyleyeyim size. O sebeple FETÖ'cülerle benzetmişlerdi on beş Temmuz sonrasında. İmam herkes için en iyisini düşünür. Kur'an'ın zahiri anlamı varsa batini bir anlamı da vardır. Kullar ya da sıradan insanlar ancak görünen anlamını anlayabilirler ama gizli anlamını sadece imam bilir ve herkes için en iyisini o ister. Eğer bir konuda problem yaşarsanız anlamakta imam sizin için onu düşünür, anlar ve yorumlar. Yani tamamen bir kişiye, baştaki imama, Hasan Sabbah'a endeksli bir yapı oluşturuyorsunuz ve Hasan insanlara dünyaya geliş gayelerinin masum imama hizmet etmek olduğunu, Mehdi'ye hizmet etmek olduğunu ve ona hizmet ettikleri ölçüde, onun için kendilerini feda ettikleri ölçüde cenneti hak edebileceklerini söylüyor. O sebeple suikast timleri eyleme geçtikleri zaman aslında ölmek için gidiyorlar. Bunu çok net biliyorlar yani. Niçin gittiklerini. İşte Hasan Sabbah'ın böylesine kurduğu komplike bir yapı var aslında. Kendi içerisinde çok tutarlı, güçlü bir ideolojiyi barındırdığı için de insanlar kendilerini zaten fedai denilmesinin sebebi de bu. Bir tür feda hareketinin ve propagandanın parçası olarak görüyorlar ve dünyada gerçek kurtuluşa erenler olarak algılıyorlar. Hasan'ın propagandası da bu. Yani haşhaştan daha çok, cennet vaadinden daha çok bu propagandanın etkili olduğunu tahmin ediyoruz. Bir de şunu unutmayalım. Yani gizem varsa insanın hayatında her zaman bir cazibe oluşturur. Hasan Sabbah Alamut Kalesi'nde bir hücrede yaşıyor. Alim ve zahit bir kişilik olarak tanınıyor. Şer'i kurallara sıkı sıkıya bağlı. Hemen hemen hiç kimseyle görüşmüyor. Onun yüzünü hiç kimse görmüyor. Belli baş dailerinin dışında Hasan böyle nesilden nesile, kulaktan kulağa, şehirden şehire bir efsane olarak büyüdü, büyümeye de devam ediyor. O dönemde de öyle tabii. Yani bir cazibe alanı, gizem beraberinde bir cazibeyi de getiriyor. Onun mesela içki içtiği için oğullarından birisini öldürttüğü söylenir. Yine bir başka oğlunu bir suikaste karıştığı için öldürttüğü söylenir. Kendi evladına bile acımayan ve kendi kurallarını, kendi hukukunu sert bir şekilde muhafaza eden ve günden güne büyüyen bir kişilik olarak hareket ettiğini, davrandığını görüyoruz. Selçuklular buna karşı bir tedbir almadılar mı? Aldılar. Çok boyutlu tedbir aldılar. Ne yaptılar? Birincisi Nizamülmülk siyaseten onları takip ettirdi. Sultan Melikşah siyaseten onları takip ettirdi ama karşınızda belirgin bir düşman yok. Anlatabiliyor muyum? En büyük problem bu. Yani iktidar açısından baktığınızda, Selçuklu yönetimi açısından baktığınızda muhatabınız olabilecek bir düşman yok. Bunun yerine ne var? Hücreler var. Gizlenmiş uyuyan hücreler var. Kendi aranızda, kendi içinizde. Mesela biz burada dört kişiyiz. İçimizden iki tanesi ya da bir tanesi o dönem için söylemek gerekirse batini fedaisi olabilir. Hasan Sabbah fedailerinden birisi. Ama emin olun o ikisinin birbirinden haberi yoktur. Yani yapı böyle işliyor aslında. Sadece kendini biliyor, diğerinden şüphelenebiliyor evet ama olup olmadığını kesin bilmiyor. Böylesine muhteşem bir yapı ve bir işaretleri var. Yani hançer belli başlı bir işaret. Bu işaret geldiğinizde bir hedefiniz varsa, bir suikast işlemeniz gerekiyorsa işliyorsunuz. Genellikle hançerle suikast işledikleri için hançerliler tarikatı olarak da anıyorlar bazen bunları. Hasan ne yaptı? Propagandasını yaymaya çalıştı. Her yere adam yerleştirdi ve tehdit olarak gördüklerini ortadan kaldırdı. Selçuklular siyasi mücadeleyi yaptılar ama sadece ismini tespit edebildiklerini takip edebiliyorsunuz ve bir netice alamıyorsunuz. Bunun karşısında en etkili yöntem propagandaya karşı bir anti propaganda üretmektir. İşte burada Selçuklu toplumunda Gazzali mesela devreye girdi. Yani Selçuk Nizamiye medreseleri batıni fedailerin propagandalarına karşı karşı propagandayı üreten en etkili mekanizmaydı. Yani eğitim mekanizmasıydı ve Gazzali de o dönemin büyük alimi olarak bunun başını çekti. Hatta onun Fedaül Batıniye diye, Batıniliğin iç yüzü diye kaleme aldığı bir kitap bile var. O dönemde işte bu batınilerin fikirlerini, Hasan Sabbah'ın fikirlerini çürütmek için kaleme alınmış bir eserdi. Bu propagandaya karşı propaganda. Fakat bir süre sonra gerçekten ses getiren eylemlere başladı Hasan Sabbah ve ilk öldürttüğü de Selçukluların meşhur veziri Nizamülmülk oldu. Nizamülmülk'ün batıni fedaisi tarafından öldürülmesi batınilere muazzam bir prestij kazandırdı Selçuklu topraklarında ve İslam dünyasında ve aynı zamanda bir korku unsuru da haline getirdi. Tabii artık her yerde Batıniler var. Melikşah onlarla mücadele etti fakat sonuç alamadı. Oğulları zamanında, Berkyaruk zamanında, Muhammed Tapar zamanında da bu mücadele devam etti. Bu yapı zaman içerisinde daha da büyüdü. Özellikle Nizamülmülk'ün öldürülmesinden sonra Melikşah'ın mesela ölümünü onunla ilişkilendirenler oldu. Terken Hatun'un olduğu kadar. Sultan Melikşah'ın oğulları zamanında, Berkyaruk zamanında, Muhammed Tapar zamanında Batınilerin bu Selçukluların kendi içindeki siyasi kaostan, fetretten beslenip çok daha güçlendiklerini görüyoruz. Mesela yaşlı bir kadın bile bunun propagandasını yapabiliyor. İşte insanları kaçırıyorlar, bir evde gizliyorlar ya da öldürüyorlar, ortadan kaldırıyorlar, korku oluşturmaya çalışıyorlar. Mesela Sultan Muhammed Tapar'ın cariyesinin batını fedaisi olduğunu biliyoruz. Sultan Sencer'e uyurken hançer bırakıldığını görüyoruz ki bu biz size nefesiniz kadar yakınız demektir. Bu tabii ki artık onların gittikçe daha da güçlenmelerine sebebiyet verdi. Hasan Sabbah böyle bir propagandayı oluşturdu. Ne kadar sefasını sürdü, keyfini sürdü ya da amacına ulaştı bunu bilmiyoruz. Ama ikinci Hasan vardır. Yani ondan sonra Kiya Büzürk isminde birisi Alamut'un başına geçti. Ondan sonra geçen ikinci Hasan kıyameti ilan etti ve kendisinin Mehdi olduğunu, sadece kendisinin etrafında toplananların kurtuluşa erebileceğini, işte namazı, orucu gibi bir takım dini ritüelleri tamamen lağvettiğini, ortadan kaldırdığını, sadece kendisine uyanların kurtuluşa erebileceğini söyledi ve farklı bir boyut getirdi Batıni İsmaili düşüncesine. Sonrasında da siyasi iktidarların korkulu rüyası haline geldiler. Sultan Selahaddin'e mesela suikast düzenlediklerini biliyoruz. Çok Sayıda devlet adamlarını veya emirleri, Selçuklu emirlerini öldürdüklerini biliyoruz. Fatımi halifelerinden bazılarını ve ilim adamlarından bazılarını öldürdüklerini biliyoruz. En nihayetinde uzunca süren, belki çok uzun konuşmamız gereken ama bu videonun imkan vermediği bir tarikat sistemi Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından Alamut'un alınmasıyla birlikte ortadan kaldırılmış oldu. Hasan Sabbah da marjinal kimliğiyle Ortaçağ İslam dünyasının en ilginç, bazıları tarafından çok sevilen, bazıları tarafından nefretle anılan bir karakter olmasını sağlamış oldu.